Arkadaşlar selamlar, ben Sercan Akgüneş. Videolu Yemek Tarifleri kanalımıza hoş geldiniz. Bugün kapya graten yapımını göstereceğim. Bu işlemi içerisini daha rahat doldurmak için yapıyoruz. Kestiğimiz parçalar ziyan olmayacak, merak etmeyin arkadaşlar. Tatlı kaşığı yardımı ile içerisini temizleyelim. Bu kısımda fazla sert davranmadan içerisini temizlememiz gerekiyor. Bu şekilde olması gerekiyor arkadaşlar. Yıkadıktan sonra içleri tertemiz bu şekilde olacaktır. İç harç için kullanacağımız malzemeleri hazırlayalım. Kapya biberden çıkardığımız parçaları ufak olacak şekilde doğrayalım. Tavukları da aynı şekilde ufak olacak şekilde doğrayalım. Bu kısım önemli arkadaşlar. Tavukları büyük doğrarsanız kapya biberlerin içerisine girmeyebilir. O yüzden gösterdiğim şekilde doğrayın. Biberleri kızartmadan önce iyice kurulayalım ki çok fazla yağ sıçrayıp bizi yakmasın. Kapya biberleri kızartacağız fakat çok da öldürmeyeceğiz. Ortalama 2-3 dakika kızartmak yeterli olacaktır. Sağını solunu iyice kızartalım. Gördüğünüz gibi çok öldürmedik, halen daha diri duruyorlar. Diğer türlü sönük bir görüntü olacaktır. Ben 3 adet kapya biber kullandım. Sizler daha fazla da kullanabilirsiniz. Daha fazla biber kullanacaksanız diğer malzemeleri de arttıracağınızı unutmayın. İç harç için tavaya 2-3 yemek kaşığı ayçiçek yağını alıp tavukları da ekleyerek kavurmaya başlayalım. Tüm işler bittikten sonra da fırınlayacağımız için aşırı derecede pişirmeye lüzum yok arkadaşlar. Diğer türlü yemeğimiz kuruyacaktır. Tavukları hafif kavurduktan sonra kapya biberleri ekleyelim ve 1-2 dakikada bu şekilde kavuralım. Baharatları ekliyorum. Ben toz biber, karabiber, kekik ve tuz kullandım. Damak tadınıza göre şekillendirebilirsiniz. Baharatları güzelce yaydırdıktan sonra ocaktan alabiliriz. Son olarak beşamel sosu yapacağız arkadaşlar. Belirttiğim ölçülerde ayçiçek yağı ve unu ekleyip güzelce kavuralım. Bu arada tüm malzemelere ve ölçülere yorumlar kısmından ulaşabilirsiniz. Un kokusu geldiğinde süt ile açıyorum. Baharat olarak karabiber ve tuz ekleyelim. Bu kısımda mutlaka söylediğim baharatları kullanın, yoksa yavan bir tadı olacaktır. Beşamel sosumuzun altını kapatalım ve biberli tavuklu karışımımızı ekleyip güzelce karıştıralım. Kızarttığımız kapya biberleri fırınlayacağımız borcama dizelim. Kapya biberlerin içlerini beşamel soslu tavuklu karışımımız ile dolduralım. Size vereceğim ölçü tam ölçüdür, ne eksik ne fazla. Doldurduktan sonra peçete yardımı ile kenarlarını silelim ki fırına girdiğinde yanıp kötü bir görüntü oluşturmasın. Kaşar peyniri yerine tulum peyniri kullanmayı tercih ettim. Çünkü yemeğimiz yağlı bir yemek ve kaşar peyniri de yağlı bir peynir olduğu için kullansaydım ağır bir tadı olabilirdi.
Son olarak rendelediğimiz tulum peynirini de biberlerin üzerlerine serpelim. Önceden ısıtılmış 230 derece fırında kontrollü bir şekilde üzerleri kızarana kadar pişirelim. Mutlaka denemenizi tavsiye ederim. İzlediğiniz için teşekkür ederim.